Hadi başladı.
Şeyde güzel oluyor.
At abi.
Dur dur, buradan gelin.
Eren kafa yiyecekmiş gibi sen hazır olma şey.
EPA'ları çok açık.
İyi ama.
Abi bu kumanda olmaz. Çok abi çok çok hafif, çok hafif yap.
Trim verelim mi? Çok oynak bu ya. Yani şey EPA'lar açık da bunda tutamıyorsun işte.
EPA'ları çok iyi. Kumandayı değiştir. Osman abi hareketlerin çok yavaş olsun ya. Bir yükselişin hızlı olabilir.
<laughs> Evet.
Ama mesela gaz verince yükselme şeyi kalma şey yapmış abi.
Güzeldi mi o?
Hı.
Heh.
Tam gaz yaptığında nasıl oluyor?
Şöyle oluyor.
Yüksel. Vallahi tam karnıma doğru gelecek gibiydi ha. Şu an için ayarları tam. Bir tek bana göre şeyleri çok açık.
Evet, EPA'lar açık yoksa.
Aa.
Kapağı.
Sıfır yap Osman abi.
Sıfır şu an abi.
İyi süzülüyor. Biraz hafiften pili arkaya almak lazım. Bir santim kadar.
Evet, evet.
1-2 santim arkaya alacaksın.
Bana da öyle geldi. Ya da ufak trimle düzelteceksin ama pili arkaya alıp da en azından şeyi düz uçuşu da kurtarıyorsun.
Yok yok. Daha denge oluyor. Ha.
Şu an
Koyunlar fark etmedi. <laughs> Kaçışmıyorlar.
yukarıda ya.
Yakıtlı da çok korkuyor onlar ya.
Çok ses oluyor ama.
Osman abi inerken arkadan can ha.
Evet öyle yapayım. Öyle ineceğim abi. Yani gidiyoruz abi.
Canım gel bu tarafa.
Ne tarafa git? Nereye gidiyorsun sen?
Ya aşağıya gel ya bu tarafa gel. İniyor musun Osman abi?
Bilmiyorum abi.
Tamam.
Çocuğa dikkat et. Yanında çocuk var Osman abi.
Ha.
Tamam abi.
Bize de dikkat et tabii bu zaman aynı anda.
Çocuklara ve büyüklere.
Tamam şu anda müsait. Kendine de dikkat et.
Abi bir tur daha atacağım.
Vallahi az daha atamayacaktın yani, ben sana söyleyeyim.
Benim oranj kumanda var ya.
Hı.
O çok güzel ya. Tam Spektrum muadili. Bütün özellikleri.
Kapat abi.
Spektrumda ne varsa onda da var.
Hı.
Bütün her ayarlarını yapabiliyorsun. Bir sürü alıcısı, şusu, busu. Bunları da, bunu da onda uçuruyor mu?
<laughs> Jeti elinde yakaladım.
Derdimiz başka. Hadi. Teşekkürler.
Osman abi sen bunu çektiğine emin misin?
Bakayım.
Çekiyor çekiyor şu an.
Şuraya bak.
<laughs>
Çekmiş be. Stop.
Neyse.